Günümüzde akıllı saat piyasası çok rekabetçi olsa da piyasayı Huawei, Apple ve Xiaomi gibi büyük oyuncular domine etmiş durumda. Bunu kabul etmek lazım. Ancak bunların dışında sektörde iz bırakmaya çalışan sayısız marka var. Bunlardan biri de benim de yeni tanıştığım ve hızlı büyüyen bir akıllı saat markası olan Kospet. Aslına bakarsanız Kospet'in çok uzun bir geçmişi yok. Kuruluş tarihi iki bin on sekiz, şirketin ana merkezi Washington'da bulunuyor ve operasyon ekibi ve üretim tesisi ise Çin'de yer alıyor. Kurulduğundan bu yana ise ürettikleri toplamda altı adet akıllı saat bulunuyor. Bunlardan içinde on üç megapiksel ön ve arka kameraya sahip Optimus iki gibi oldukça dikkat çekici akıllı saatler de var. Ancak bugün inceleyeceğim benim kolumdaki Tank T iki modeli hepsinden bence daha dikkat çekici diye düşünüyorum. Çünkü bu akıllı saat adından da anlaşılabileceği üzere oldukça sağlam bir yapıda yapılmış, adeta tank gibi bir saat ve fiyatı da gayet uygun. Öncelikle Tank T iki ismini hak etmek için Amerika Savunma Bakanlığı tarafından geliştirilen mil askeri standartlarına uygun tasarlanmış. Yani neredeyse her türlü fiziksel darbeye karşı dayanıklı yapıda olduğunu söyleyeyim. Zaten bunu saati elinize aldığınızda malzeme kalitesinden de anlıyorsunuz. İster kazara yere düşürün, ister üstüne basın yanlışlıkla hiçbir şekilde zarar görmüyor. Ekranda da şu an görebileceğiniz üzere eksi kırk dereceye kadar soğuğa dayanabiliyor ve bir nokta sekiz metre yükseklikten düştüğünde hiçbir şey olmuyor. Hatta matkapla delmeye çalışsanız veya üzerinden iş makinesiyle geçseniz bile sapasağlam kaldığı iddiasını taşıyor. Bunun dışında yüksek basınçta ve sıcaklıktaki suya dayanabilmesi için I P altmış dokuz K sertifikasına da sahip. Su geçirmezlik derecesi de beş A T M olarak belirlenmiş. Basitçe elli metre derinliğe kadar suya dayanıklı olduğunu e, söyleyebilirim. Bunlar gerçekten büyük iddialar. Her birini e, ayrı bir videoda saat üzerine denemeyi düşünüyorum. O videoda çok geçmeden kısa bir sürede gelir. Evet, Tank T ikinin kasasına baktığımızda metal gövdesi, e, kayışı ve düğmelerindeki turuncu vurgularla kolda oldukça güzel duruyor diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? E, yorumlarda yazın. E, bununla birlikte e, saatin kutusuna ekstra olarak kauçuk bir kayış da eklenmiş tabii ki. Eğer her zaman klasik tarzda giyinmiyorsanız veya spor yapacaksanız kullanım rahatlığı açısından silikon kayışı tercih etmeniz çok daha uygun olacaktır. Ayrıca kutudan çıkan kayışı beğenmediyseniz harici olarak satılan farklı renk seçenekleri de mevcut durumda. Saatin arkasına baktığımızda buradaki e, arka kapağında A B S dediğimiz yine yüksek darbelere karşı dayanıklı bir malzemeden yapıldığını görüyoruz. Üstelik bileğe takıldığında öyle rahatsız edecek derecede bir çıkıntısı da yok. Çok rahat görünüyor, çok rahat duruyor ve güzel de görünüyor. Sağ tarafa baktığımızda burada standart olarak görmeye alıştığımız iki adet düğmenin olduğunu görüyoruz. Üstteki tuş güç tuşu, ekranı kilitlemeye yarıyor. Saati kapatmaya ve menü içindeki menü içinde gezinirken bir önceki sayfaya gitmeye yarıyor. Alt taraftaki tuş ise sadece spor aktivitelerinin olduğu menüye gitmeye yarıyor. Tasarımı bir tarafa, Tank T ikinin en beğendiğim özelliklerinden biri de sahip olduğu ekran oldu. bir nokta kırk üç inç büyüklüğündeki bu ekran dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı çözünürlüğünde bir AMOLED panelden oluşuyor. Bu noktada O L E D veya L C D ekran kullanılmaması bence güzel olmuş. Çünkü böyle dayanıklı bir saatin pil konusunda da dayanıklı olması gerektiğinden enerji verimliliği açısından AMOLED panel oldukça iyi bir tercih, hatta en iyi tercih olmuş. Bununla birlikte AMOLED ekranın bir avantajı olarak Tank T ikide Always On Display dediğim, dediğimiz her zaman açık ekran özelliği de mevcut durumda. Böylece ekran sürekli görünür halde. Kullansanız da baksanız da bakmasanız da zaten. Ekran canlı renklere sahip ve doğrudan güneş ışığı altında bile çok iyi bir parlaklık seviyesi sunuyor. Ama ne yazık ki saatte bir sensör bulunmuyor. Yani ortam ışığını algılayamıyor bir ortam ışığı sensörü olmadığı için. Bu yüzden parlaklığı elle, yani manuel olarak ayarlamanız şart olacak. Orta parlaklık bu arada günlük kullanım için oldukça ideal, ancak geceleri aşırı parlak geldiğinden bunu biraz azaltmanız gerekebiliyor. Tank T iki yaklaşık iki haftadır bende ve ekran ile ilgili hiçbir şikayetim olmadı. Dokunmatiğe duyarlı ve kullanımı oldukça rahat. Keskinliği yüksek seviyede, yürüyüş yaparken bile ekrandakileri görmekte sorun yaşamadık ve her şey gayet net bir şekilde okunabiliyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Tasarımı şık duruyor, malzeme kaliteli ve sağlam yapıda. Keza ekranda aynı şekilde güzel görünüyor. Peki Tank T iki bize özellik anlamında neler sunuyor? Bu saatte biz neler yapabiliyoruz? Şimdi ona bir bakalım. Tank T ikinin kullanımı epey bir basit, onu söylemem lazım. Herhangi bir yerden kullanma kılavuzu aramanıza gerek yok. Saati elinize aldığınızda işlevlerin nasıl çalıştığını anlamak çok uzun sürmüyor. Biraz önce söylediğim gibi üstteki düğme ekranı kilitlemeye, saati kapatmaya ve menü içerisinde gezinirken geriye gitmenizi sağlıyor. Bir de buna ek olarak kronometreyi kullanırsanız zamanlayıcı başlatmaya ve duraklatmaya da yarıyor. Mesela kayışları çıkartırsanız bu saati profesyonel bir kronometre olarak bile kullanabilirsiniz. Diğer taraftan alttaki düğmenin spor aktivitelerine ulaşmak için kullanıldığını söylemiştim. Burada bu tuşa bastığınızda karşınıza yetmiş adet spor modu çıkıyor. Koşu, bisiklet, yüzme, yürüme gibi standart aktivitelerin hepsi zaten mevcut. Bunların dışında okçuluk, sokak dansı, işte Amerikan futbolu ve eskrimin yanında işte raketbol, pickleball veya laktos gibi, lacrosse gibi daha doğrusu daha önce hiç duymadığım adını birçok spor dalının olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca Tank T iki e, bazı e, unutkan kişiler için de akıllı bir özellik sunuyor. Ayarlarda spor tanımı adında bir özellik var. Diyelim ki bisiklet sürmeye veya koşuya başladınız ama saat üzerinden aktiviteyi başlatmayı unuttunuz. Bu özelliği aktif hale getirdiğinizde Tank T iki aktiviteye başladığınızdan bunu otomatik olarak algılayıp sizin yerinize spor modunu başlatabiliyor. Tabii bu tüm sporlar için geçerli değil. Sadece yürüyüş, koşu, bisiklet, eliptik bisiklet ve kürek çekme aktivitelerinde çalışıyor. Çoğumuz bunu yapıyoruz bu arada. Yani yola çıkıyoruz, yani yürü, yürüyüşe çıkıyoruz ama saati başlatmayı unutuyoruz. O sıra içinde. Hatta bu arada spor yapmasanız bile, normal yürüyüşlerde bile e, otomatik algılaması ve onu spora sayması e, kullanışlı bir özellik.
Şimdi genel kullanıma baktığımızda Tank T iki diğer bildiğimiz akıllı saatlerle neredeyse aynı şekilde kullanılıyor. Yukarıdan aşağı kaydırma yaptığınızda e, bildirimler gözüküyor. Hepsi bildiğimiz şeyler zaten. Sağa kaydırırsanız ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Sola kaydırdığınızda ise burada çeşitli göstergeleri izleyebiliyorsunuz. Burada da e, neler var? Kalp atış hızı, kandaki oksijen değeri, kan basıncı veya uyku verileri gibi sağlık konusunda ulaşabileceğiniz önemli analizler var. Hepsi de doğru bir şekilde çalışıyor, onu söyleyebilirim. Test ettiğimde kalp atış hızını, kan basıncını ve oksijen değerini hızlıca, sorunsuz bir şekilde ölçtü. Ayrıca kalp atış hızı gibi şeyleri gerçek zamanlı olarak hem uygulama üzerinden hem de saat üzerinden izlemek mümkün. Uygulama demişken şimdi iyi bir akıllı saatin telefonla da sağlıklı bir bağlantıya sahip olması gerekiyor tabii ki. Her şeyden önce Tank T ikinin e, Kospet Fit adında bir uygulaması mevcut. Arayüzü oldukça basit bu uygulamanın e, temel işlevlere ve e, spor verilerine buradan kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Üstelik Türkçe dil desteği de bulunuyor. Bağlantı konusuna dönersek saatte hoparlör ve mikrofon da bulunduğundan arama da yapabiliyorsunuz. Saat üzerinden gelen e, ve giden seslerin her ikisinin de gayet kaliteli ve anlaşılır e, çıktığını söyleyeyim. Telefona gelen aramalar ve mesajlarsa problemsiz şekilde saate ulaşıyor. E, şu an mesela gelmiş bana da WhatsApp'tan birkaç tane. E, S M S'ler dışında Kospet Fit üzerinden bildirim almak istediğiniz uygulamaları da tek tek yine seçebiliyorsunuz. Instagram, WhatsApp, Twitter ve Gmail gibi çoğu uygulama desteği burada mevcut durumda. Ben nadiren kullansam da e, menüde araç kutusu kısmında telefon kamerası gibi uzaktan deklanşör işlevi gören bir düğme de bulunuyor. E, üstelik buna bastığınızda e, hemen çekmemesi için saniyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da özellikle uzaktan kendiniz çekmek istediğiniz zamanlarda yalnız olduğunuzda oldukça saat üzerine kullanabileceğiniz oldukça işlevsel bir özellik. Son olarak Tank T ikinin iddialı olduğu bir diğer konu da pil ömrü. Saati kolunuza taktığınız andan itibaren gerçekten pil konusunda endişelenmenize gerek yok. Kospet'in iddiasına göre yoğun kullanımda sekiz ila on iki gün arası, dengeli kullanımda ise on ila on beş gün arası şarj etmenize bu saati gerek yok. Ben aktif olarak bir haftadır kullandığımı ve hala şarjının yarısının dolu olduğunu göz önüne aldığımda bu iddianın kesinlikle doğru olduğunu söyleyebilirim. Hatta düşük pil modu ile Tank T iki elli günden fazla dayanabiliyor. Ancak elbette bunu henüz test edecek kadar süreyi bulamadım. Bu haliyle bence zaten performansıyla fazlasıyla yeterli. elli günse zaten öf yani. Fena. Evet, genel olarak baktığımızda Kospet Tank T iki oldukça işlevsel bir akıllı saat olmuş. Başta belirttiğim gibi fiyatı da gayet uygun. Eğer kauçuk kordon modeliyle tercih ederseniz iki bin yedi yüz lira, eğer metal kordon seçeneğiyle seçerseniz üç bin beş yüz lira fiyatı var. Piyasadaki rakiplerine baktığımızda bu fiyatların gayet makul olduğunu ve özellikle üst seviyede dayanıklılık sunmasıyla da Kospet Tank T ikinin öne çıktığını söylemek gayet mümkün. İşin özü, güzel görünen, sağlam yapıda, iyi bir pil ömrüne sahip ve gerekli tüm özellikleri barındıran sağlık ve spor hepsi bir arada bir akıllı saat arıyorsanız Tank T iki gerekli tüm koşulları sağlıyor bence.
Ürün hakkındaki kullanıcı yorumlarını incelemek ve diğer renk seçeneklerine göz atmak isterseniz diye açıklamaya e, Tank T ikinin resmi ürün sayfasının linkini de bırakıyorum. Oraya da göz atabilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi, sorularınızı merak ediyorum bu saatle ilgili. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.